Arkadaşlar hepinize selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bence motosiklet kullanmak için çok güzel bir gün. Özellikle bu sıcak günlerde bulutların etkisiyle bir tık daha böyle hava yumuşadı. Hafta sonu nereye gidiyorum? Güngör Kampanya'ya gidiyorum arkadaşlar. Ee, internette test sürüşlerinin olduğunu görmüştüm. Ee, ben de gidiyorum bugün. Önceden bir mesaj yazdım, hani ben G T S iki yüz elli denemek istiyorum, herhangi bir şey yapmam gerekiyor mu diye. Ee, on ile beş arasında kaskınla ve ehliyetinle gelebilirsin dediler. İşte ben de saat on bire doğru orada olurum. Ee, uzun zamandır bilenler bilir, almak istediğim bir motor. Ee, G T S iki yüz elli. Hem fiyat avantajıyla hem de hani Primavera'ya göre. Ee, yani bir gidip denemek istiyordum. Çok güzel denk geldi. Ben de bugün orada, artık ne kadarlık bir sürüş olur bilmiyorum. Bakacağız. Gidelim. Bakalım neler yaşayacağız. Umarım hani bir sorun olmaz. Ee, G T S yüz yirmi beş ile G T S iki yüz elliyi test edebiliyorsunuz dediler. Ee, bakalım. Ee, umarım bir sorun yaşamayız. G T S iki yüz elliyi kullanırız. Orada görüşmek üzere. Maltepe'den Pendik'e doğru geldik. Çok az bir yol kaldı. Şuradan sağdan döndüğümüzde, e, Güngör Kampanya'ya varmış olacağız. Bu arada söyleyeyim tekrar. Hani kesinlikle ben bunu Instagram'da gördüm. Denemek istedim yani. Bunu herkes yapabiliyor. Hani bu bir işbirliği falan değil yani. Bilginiz olsun. Sponsorlu içerik falan değil. İlk yanlış yere gelmişim. İki tane Güngör Company varmış. Bu taraf arkadaki biraz yedek parça gibi aksesuar. Şimdi biz sürüş yapacağımız Güngör Company'ye doğru gidiyoruz. Navigasyonsuz gerçekten zor oluyor. Şu an kulağımda navigasyon var ama telefonu değiştirince arkasındaki aparat uyumlu olmadığı için yeni telefonla kullanamıyorum navigasyonu. O yüzden ya bunun telefon bağlantısını tekrar alacağım ya da başka bir çözüm yolu bulacağım. Bakacağız. İlk kez telefona bakmadan geldim. Doğru geldim. Evet, işte şurası.
Evet, geldik. Şöyle Vespa G T S iki yüz elli test sürüşündeymiş. Burada başka motorları da test edebiliyorsunuz. Ben de bekliyorum. Bahçesi var, çok güzel. Bakalım geldiğinde sürüşe başlayacağız.
Ufak bir tanıtımını yapayım sizlere. Anahtarımız ön gözde. Problemimiz ruhsatımız da altta. Sel altını buradan açabilirsiniz. Ruhsatımız burada, herhangi bir çevirmeye girerseniz lazım olursa diye.
Hı.
Sadece çalıştırırken geldiğiniz zaman yanına üstüne basıyoruz. Welcome yazısı çıktıktan sonra kontak çeviriyorsunuz. Bir yerde durdunuz, istop ettirme gereksiniminde bulundunuz. Yan sehpadan veya kontaktan kapattınız. Tekrar çalış konuma getirirseniz, bastığınız zaman marşı çalışmıyorsa kendini güvenliğe almış anlamına gelir. Kontağı kapatıyorsunuz, üstüne basıyorsunuz, goodbye yazıyor. Sonra tekrar üstüne basıp çevirip çalıştırabilirsiniz.
Hı, anladım.
Ön veya arka frene basılı tutup marşı çalışana kadar basılı tutun. Gaz vermenize gerek yok. Zaten sinyallerimizi biliyoruz.
Hı hı.
Kontak anahtarımız da burada. Pendik'i biliyorsunuz. İsmarina'nın oradan böyle bir dolanıp gelebilirsiniz. Bir uzun yol yapın. O zaman tadına varmış olabilirsiniz.
Tamam.
Kısadan dönmenizi tavsiye etmem. Bismillah.
Kaskımı kapatayım da.
Şu an çalışmıyor.
Gidiyorum. Uh. Evet. Abi oturum pozisyonundan başlayacağım. Gerçekten iyi. Gerçekten iyi yani. Şimdi dediler ki İsmail'in oradan dönebilirsin. Şimdi biz de öyle yapacağız. Ama Primavera'ya göre oturumu ve hızı gerçekten şu an güzel. Frenleri, bir fren manet boşluğu var. Ee, ama güzel gayet yani. Şimdi şöyle bir sahil yoluna çıktığım zaman daha rahat değerlendireceğim. Ee, tabii şimdi ben burada şeyi söylemek istiyorum. Bir tık erken geldim ben, hani on buçuk gibi. Ee, bekleyen bir kişi vardı. İşte motorun hazırlanması, temizlenmesi, benzin falan aldılar. Bir tık bekledim ama o sırada kahvenizi, sandviçinizi alabiliyorsunuz. Öyle güzel bir özelliği var.
Onu da söyleyeyim. Aynayı ayarlayamadım. Yani şimdi ben motoru genellikle artçıyla kullandığım için arkadaşlar, aa, bence süspansiyonları falan da bayağı fark ediyormuş. Yani alamadık bir türlü motoru. Satamadık Primavera'yı. Primavera'yı satamayınca bunu da alamadık haliyle. Şöyle müsait bir yerde aslında bir durup motoru incelemek istiyorum ama ya selesi bana çok rahat geldi. Bilmiyorum. Pendik'i biliyorsanız arkadaşlar İsmail'in oradan, gerçi videoda siz de duydunuz, İsmail'in oradan dönebiliyoruz. Motorun dengesi çok daha iyi. Ya bu kadar fark edeceğini düşünmüyordum. Hakimiyet konusunda çok çok daha rahat yani. Gerçekten bu kadar fark edeceğini düşünmüyordum. Elim sinyal için şu alta gidiyor. Burası değil ama. Şuradan sahil yoluna inelim tekrar. Yani çok çok iyi. Çok çok iyi. Nasıl yorumlayacağım onu da bilmiyorum ama dijital ekran konusunda da ya emanet motor bu arada. Ben normalde hiç emanet motorla trafiğe çıkmadım. Ee, ama sağ olsun hani böyle bir imkan tanıdıkları için çok sevindim. Ya şimdi istediğim bir motor da olduğu için ne kadar tarafsız olacağım bilmiyorum. Ama sanki başlangıçtaki titreşimi de daha az. Normalde zaten akış sırasında da Primavera'da öyle çok fazla bir titreşim olmuyor. Ama yani güç olarak yüz elli, ya biliyorsunuz üç yüz C C vergi diliminden dolayı Türkiye'ye özel iki yüz ellilikler üretiliyor. E, haliyle yüz elliye göre iki yüz elli de çok daha iyiymiş ya gerçekten. Viraja girişi falan bayıldım. Lastiklerin de farkı mı var bilmiyorum da. Şöyle bir fren. Frenleri de zaten çok iyi yani.
Şu ayak koyma yerleri Primavera'ya göre çok daha rahat ya. Ben en çok zaten bunu beğendim. Ben bir yetmiş boyundayım. Bir tık böyle topuğu olan bir ayakkabıyı tercih ettim bugün, şimdi emanet motor diye. Ancak iyi, Primavera'ya göre şu aynalar da bu arada titreşimi hemen hemen aynı diyebiliriz yani. Ee, aynalar çok daha iyiymiş ya. Gerçekten çok rahat görünüyor. Arka taraf, yan taraf, kör nokta konusunda. Şimdi kalkış ya, şu ayak koyma yerine özellikle cidden çok beğendim. Ve o kadar da ağırlık farkı yokmuş gibi hissettirdi. Hafif yani. Şöyle ben bir yetmişim dediğim gibi. Açtığımız zaman gazı Primavera'da bu kadar olmuyor açıkçası. Ama bunda gayet iyi gerçekten. Vespa farklı. Bunun bej rengini düşünmüştüm ben gerçi ama özellikle yüz ellilik Primavera ile böyle köprüden geçerken falan bir şey oluyor insan. Bir emin olmuyor yani. Motor bir yetmiyor gibi geliyor. Ama iki yüz ellilikte o hissiyat yok gerçekten. Ortalama on beş dakikalık bir tur. Şuradan dönebilir miyim? Şu sadece Marmaray Pendik, tamam, Pendik'e döneceğiz. Yani bakayım. Lastiklerini merak ettim gerçekten. Şuradan Pendik'e devam edelim. Kırmızı rengi de sürünce ya bir Vespa böyle bir şey işte. Bindiğin zaman tüm fikirlerin değişiyor. Ama sele konusu gerçekten çok rahat. Yani Primavera'ya göre inanılmaz rahat geldi bana. Hızlanması, duruşu, yani G T S arasında bu kadar fark olacağını tahmin etmiyordum. Gerçekten var yani o fark. Yani bir tık şeyden çekiniyordum aslında. Primavera'ya göre daha ağır olur mu? İşte Primavera'ya göre daha yüksek olur mu? Primavera kadar daha kontrollü kullanabilir miyim diye. Ben bunu daha çok, daha rahat kullandım yani.
Egzoz sesi bile farklı geldi. Bunda egzoz mu var bilemedim de. Çok iyi. Yani viraja tutunuş falan iyiymiş gerçekten. Primavera'nın gelişinde biliyorsunuz Michelin yok. Ee, neydi? Mitas lastiklerle geliyor. Haliyle de Mitas lastiklerin performansı o kadar iyi değil bence. Ama bunu da bir merak ettim. Bakacağım. Valla kısa bir sürüş oldu ama tadında kalsın. Çünkü yani çok da taksit imkanı falan var. Şimdi kredi kartının limitini arttırıp gaza gelirim valla. Deseler ki şu an mesela sizin motorunuzu alıyoruz uygun fiyata. Aradaki farkı da işte altı taksit dokuz taksit G T S iki yüz elli ile takas ediyoruz. İşte atıyorum çantasını da veriyoruz şu fiyata. Yani bilmiyorum. Her an her şey olabilir. Şimdi şuradan sadece sinyalin yerinden bana bir tık farklı geldiği için alışamadım da. Yolda da bir yandan da heyecanlandım aslında. Pendik biliyorum falan dedim de kaybola kaybola gelmiştim. Şöyle tek ayakla çok rahat. Ya kadınların özellikle merak ettiği bir şeydir ya bu. Çok rahat binilebilir yani. Yani motor geniş. O genişliği hissettiriyor. Ve alçak da geldi yani. Yani bence bu motoru bir altmış beşe kadar çok rahat kullanabilirsiniz. Bana öyle geldi. Yani bu arada havada bulutlu ve nemli. Seste sorun olmasın diye de vizör açık değil. Ama biraz sıcakladım yani.
Birazcık susacağım. Yani böyle gerçekten dengesi falan çok iyi. Kontrolü çok kolay. Bu arada Vespa'nın fiyatlarına gelecek olursak da kampanyalarla yani çok büyük bir algı varmış gibi geliyor. Bence o kadar pahalı değil. Yani pahalı değil dediğim diğer motorlar da çok ucuz değil anlamında söylüyorum bunu. Muadilleriyle arasında çok fark yok yani. Bir de Vespa bana ömürlük geliyor açıkçası. Muadilleri pek öyle gelmiyor. Buranın da her zaman trafiği vardır ya. Bakayım yani şu motorla dengesi o kadar iyi ki. Gerçekten o kadar iyi ki Primavera'ya göre. Çok daha rahat kullanılıyor. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi şuradan sola dönüp artık motorla yavaş yavaş vedalaşma vakti geliyor.
Aslında bunu sürdükten sonra G T S yüz yirmi beşi de merak etmedim değil. Çünkü kasası aynı, gücü farklı. Ama tabii güç yani fark et, fark ediyor yani. Güç fark etmiyor diyemem gerçekten. Kavrama hızı, atikliği falan gerçekten iyi yani. Öyle tabii ki emanet motorla Maximus falan denemeyeceğim. Öyle bir beklentiniz varsa olmasın bu videoda. Zaten hiçbir videoda göremezsiniz de. Yine de söyleyeyim. Bence amortisör konusunda da çok daha iyi. Ya bu zaten beklendik bir şey tabii ki ama hani daha çok para veriyoruz sonuçta. Daha iyi bir şey alırız diye düşünüyorum ama ya bu arada herhangi bir sözleşme vesaire, kaza falan öyle bir şey imzalatmadılar. O bana biraz enteresan geldi. Bir de bildiğim kadarıyla yeni burası. Güngör Company. İçerisi güzel gayet. Daha fazla personel var. Daha fazla ilgilenen isim var. Yani biraz motoru bekledik ama değdi be. Vallahi değdi yani. Ve turun sonuna geldik. Vallahi Primavera ile değerlendirerek arada gerçekten çok büyük fark olduğunu tekrar yenilemek istiyorum. Aşırı memnun kaldım. Eğer test sürüş yapmak istiyorsanız da beklerim sizi yani. <laughs> Beklerim siz derken gelebilirsiniz. Gerçekten çok iyiymiş yani.
Evet, tam da dediğim gibi oldu. Kendi motorumuza geri döndük. Yani şöyle bir şey konuştuk. Burada buranın yetkilisi, sahibi müdürüm artık tam bilmiyorum da Murat Bey sağ olsun. Sonrasında bir test sürüşüyle ilgili sohbet muhabbet ettik. Ee, hali hazırda da Primavera'yı, aynalar inanılmaz fark ettiriyor bu arada. Ee, Primavera'yı takas fiyatı söyledi ve hani peşinat sayı, belli bir peşinatın üzerine de işte dokuz taksitli G T S'i ve G T S Super için fiyat verdi. Ee, ama G T S Super'de e, beyaz ve kırmızı renk varmış. Ben de bejini istiyordum. O direkt hani süper değil de düz. Onda da tek fark e, selenin çizgileri. Ekranı sormadım ama ekrandan emin değilim. Ee, onun dışında yani bana da mantıklı geldi aslında. Çünkü hatırlarsınız motorun ilanı yüz seksen beş bin liraya koymuştum. Benim alabileceğim fiyat hani yüz altmış beş demişti ki satacağım fiyatta e, ona göre dedi. Mantıklı yani aslında, satmak istemiyorum deyip buraya verirsen bir tık hani uğraşmamış olursun ama kendin satmak istersen biraz daha üzerine satmış olursun. E, gayet mantıklı. E, tabii ki bunu bir düşüneceğim. Hemen almayacağız tabii ki böyle bir şeyi. Ancak yani şunu konuştuk. Ben bu kadar fark olacağını düşünmüyordum dedim. Ee, onlar da hani tabii ki motorun hacmi ve C C büyüdükçe kontrol etmesi o kadar, dengesi o kadar iyi olur diye bir konuşma yaptık ki doğrudur. Ee, hani ben hep scooter'da kullandım hani ya da yüz yirmi beş C C C B R'ım vardı falan o dönem. Onlardan yola çıkınca onun kullanılması çok daha rahat geldi bana. Ayrıyetten e, sele de yumuşak olduğu için Primavera'ya göre. Primavera şu an çok sert. Gerçekten selesi çok sert yani. Acıtıyor ya, bildiğiniz acıtıyor yani. Ben bu sele farkının bu kadar olacağını düşünmüyordum. Torku da yani son hızlanması da e, gayet iyiydi yani. E, çok mantıklı geldi. Yani bilmiyorum, Primavera almak isteyenler ya da e, G T S almak isteyenler bu videodan umarım e, işinize yarar açıkçası. Çünkü İki motorun da farkını teknik verileri anlatmayacağım zaten. Aşağı yukarı biliyorsunuz yani. iki yüz elli ile üç yüzün arasında da çok az bir tork farkı var vergi avantajından dolayı. Yani benim tavsiyem biraz daha hacimliyseniz ve biraz daha para veriyor, verebilecek durumdaysanız, e, cüzdanınız bir tık daha kabarıksa Primavera yerine tabii ki iki yüz elli almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Güngör Kampanya'da Murat Bey'e teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.